Enchanters, the time has come to
He. Grassların tamamen yok olmaması sebebi şuymuş. Ee, orada yolculuk edebiliyormuşuz içinde. Hani şunların içinde böyle durup kamufle olabiliyormuşuz. Oha, bir şey bulduk. Bu ne abicim? Band. Zopa çıktı. Oha, bayağı itemlı geçti lan bu tur. Ve ben doğruca farenin üzerine yürümem. Neyse. Sandık. Bu ne abi? Arcane Stylus. Devam. Grassların tamamen yok olmama gibi bir dinamiği var. Bunu seçince. Şöyle grass'ın içine geçiyorsun. Buradan mı devam ediyorsun vurmaya? Şu yılanı da... Okey. bir ila altı arasında damage'i varmış. Oo, wolf. Arkadaşım. Ama ben bonus bonus almıyor muyum burada, hani saklanmış durumdayım ya. Ebesin ki başka yılan daha geldi. Okey, şu otları arama koyduğum zaman büyük ihtimalle otlardan beni göremiyorlar gibi bir dinamik var. Yuh. Amcayın nikahı. Kanama yemiyor musun kardeşim sen? Şu an hiç altınımız yok ama. O bir tık beni üzüyor. Aynı yere çıkıyor oğlum bura. Hı, bu sefer vurdum. Bunu da. Hmm. Otlar benim de onların da görüşünü engelliyor. Oyuna üçüncü bir boyut katmışlar bir şekilde.
Tek atar mıyım? Oha, bir damage ne ya? Neyse, yakın mesafeden ağzına sıçarım. Level up aldım bile. Burada bir boklar var ama hadi şey, bir şey demiyoruz. Balık mı? Aa. Damage mi vurdum lan ben balığa demin? Bayağı balığa damage vurdum demin. Dodge'luyor. Oha. Balık öldürüyorum şu an. Pirana büyük ihtimalle bunlar ya. Evet, pirana bunlar. Ama buradan vurup öldürebiliyorum. Mu? Hayır. Aa, öldürüyorum. Çok iyi. Geriye de atıyorum lan balığı. Ya da o mu kaçıyor vurulunca? Sen oradaki malzemeleri yiyor olma. Yiyor mudur? Malzeme yeme gibi bir şey yapmışlar mıdır? Canlı yenilemek için falan. Yaptılarsa da geçmiş olsun. Yok ya, sanmıyorum. Ama balıklar niye bu kadar doy... X P vermiyor gibi ya sanki. Yanlış yere sıktım biraz önce. Gördünüz mü? Okey. Mystery Meat veriyor balıklar. Anahtarı aldık. Yan tarafı açmak için hemen. Kesinlikle orada bir bok çıkacak. Oha, iki tane sandık. Kitliymiş bu. Ee, başka bir kata gidip bunun anahtarını mı bulsak? Alt kata inelim şuradan. Belki anahtarını buluruz. Ne diyorsunuz? Bir tık açlığımız falan var ama kafaya takmayalım. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Okey. Gördüğüm ilk şey balık. Hmm, fare triggerlandı ama gelemiyor balıktan dolayı mı? Yo, geliyor. Okey. Balık ona vurmuyor. Holy moly fuck. Abi dodge'luyor. Üst kata çıkıp geri ineceğim. Aa. Bir işe yaramıyor. Götümün dibinden ayrılmıyor.
Oraya geri döneceğiz. O balığı avlayacağız yukarıya da. Merhaba Ghost. Tamam. Senin istediğini yapacağız. Yapacağız da. Önce şu balığı avlayıp şunu alalım. Ee, aslında bir tur can doldurmak istiyorum. Ama deminki o fareye denk gelirsek sıçarız. Fareye denk gelmemek lazım. Oo. Hadi. Ama bir kere vursun altı ya. Ölecek ya. altı vur dedim ya, direkt dodge attı. Bak gene dodge'lanıyorsun. Bu. Bir daha dodge'lanırsak. Dövünce çalışıyor. Evet. Hmm. Aha. Bir miktar. Ha, fulllemek için de kul... E ben gene yılana denk geldim. Okey. Otlar benim için her zaman iyi. Benim için ot her zaman iyi abi. Okey. Otların olduğu bu ortam boss'u bile öldürmek için yeterli olabilir ya. Ben sevdim. Oo. Bir dakika, bir kapı mı açıldı biraz önce? Büyük ihtimalle açıldı da. Evet, boss burada. Şimdi. Ho ho. Vur kaç yapacağız boss'a, başka çaremiz yok. Boss'a vur kaç yapacağız ama üf. Çok zor. Abi.
Boss'a vurkaç yapıyorsun da boss miktar sıkıntı. Eh! Tek kişi gelin lan. Oo. Boss beni mi takip ediyor? Yes. Şöyle bir şey yapsak. Indigo. Throw. Paralyzed. Okey. Herkes bir paralyze oldu. Orada. Okey. Onlar paralyze olurken biz böyle uzaktan sıkabiliriz. Ho ho. Şu an bu potion'ın ne, ne olduğunu çözmek. Paralyzedken ekstra damage falan yiyorlar. Oy. Süper. Apska karakterler... Oğlum. Nice. Ghost'un görevi tamamlandı. Ghost'u bulmamız lazım. Come and find me diyor da. Ghost buralardaydı. Bulurum şimdi. Ee, nice. Hmm, bunu ver. Crossbow. Ama crossbow için de statlarım yetmiyor ki. Açım bir de. Altın anahtarım da yok. Zırhımı alsaydım ama zırha da yetmiyordu statlarım. Dur bir dakika. <laughs> Böyle üst kata geldik. Bir canımızı tazeleyelim. O alt kattaki throw yok. Shoot. Ekip yapmam lazım ki shoot. Merdivendeyim, olmuyor. Okey. Vurmayı başardım. Charcoal Potion. Throw. Charcoal Potion ne yaptı bilmiyorum ama. Lan kaç. Oho, her yer etrafım adam dolu. Read.
Upgrade scroll'uymuş. Bu neymiş? Read. Işınlandım. Oy! Süper. Shoot. bir iki üç. Lan ışınlanmak çok iyi işe yaradı. Bir daha upgrade yapılacaksa eldiveni upgrade'ledim. Yani ne olur ne olmaz. Combine increased and create. Combine. Potion of Fruit zehirliymiş. Okey, onu da öğrenmiş oldum bir şekilde. Zehirli ok atma şansım. He, şeye denk geliyor. Şuna denk geliyor. Kristal ne işe yarıyor bilmiyorum ama on iki tane topladım işte. Baba baba bu nereden geldi acaba ta? Demin ateş ettiğim bu. Ip ne? Oha, ortama bak. Bir dakika. Bir. İki. Ühü. Alırım. Alırım ben bunu. Alırım ben bunu. Aldım. Ses tuzağı varmış. Bir dakika. Bu kötü oldu. Yaratıkları buraya çekiyor ses tuzağı. Onu biliyorum. Ses tuzağı yaratıkları buraya çekiyor. Altın anahtarı buldum mu ben? Yok, bulamadım. Altın anahtarı buldum ama almadım. Gel buraya yavrum. Seni dövmek lazım. Bak level dört olurum belki burada. Ama oğlum herkes bir dakika ama arkadaşlar. Oha. Level dört olacağız da yok olmadan mı olsak? Burayı mı açsam mı?
Gizemli arkadaşları aldık. Ateş etsem acaba? Oo, çok güzel denk getirdim. Şöyle yukarı çıkalım. Altını açalım. Balta. Çapa. Ne? Endex. Şu kapıyı açmamışız. Şu kapıyı... Nasıl açayım ya? Potion motion var ama hala var mı? E, kapıyı açınca mı çalışıyor potion? Potion'dan ölürüz ya. Ama level atlamaya da çok az kaldı. Bir iki yaratık mı kessek? Buraya girelim. Yaratık kesmek için bunların spawn olmalarının... Aha. Okey. Birazdan level up alacağız. Şuradaki gaz bitti mi? Kapıyı açık bırakırsam biter gibi. E, açlık başladı. Açlık için alt kata yakın ilerley... Aha, hemen şuna bir çakalım. Bir shoot. Bir shoot daha yersin. Üü. Level up. Tamamdır. Level up'ımızı aldık. Bence içeriye girer. Bunu açar. Sonra da kaçarız. Bakayım. Vallahi kaçtık. Bunu da yeriz. Oha! Yemek iki tur mu? Bu ne oğlum? Yemek yemek. Hayvan gibi yürüyorlar yemek yiyince. Aslında bir tane daha sıkarmışım hiç zorluk çekmeden. Alt kata inelim ya. Alt kata inelim. Hadi. Kaçıncı kattayız? Üçüncü kattayız. Çok da ilerlememişiz ha aslında. Sen bir beni ürpertiyorsun. Sen bir de çok vuruyorsun hani arkadaşım. Kimse beni görmedi gibi. Hissim öyle. Oha. Maksimum yediye çıkmış bunu. Yana tıkladım manyak gibi. Oo. Çok iyi. Bayağı altın topladık. üç yüz altınımız var. Ee, şurada kapı varmış gibi hissediliyor ya. Yok mu? İlla şu merkezden şuraya mı gireceğiz? Şunu ekiplesem. Artı dört crossbow ya. sekiz yüz otuz altı damage diyor.
Lan üzerine vuracağım. Abi orada ben üzerine vurdum. Niye çıktı döndün? Ya öleceğim ben. Drink. Invisibility Potion'mış. Niye işe yaramadı? Potion of Strength. Ha, S T R veriyormuş. Okey. Her bir karakteri açabilmek için bazı şeyleri başarmanız gerekiyor. Mesela bunu açmak için şey bulmak gerekiyor. Karakter sayısı bu kadar değildi bu oyunda. Daha fazlaydı da önceki oyunda bunu da kısıtlamışlar. Yoksa önceki oyunda da mı dört taneydi? Neyse. Bu da güzeldi. Saatimiz kaç olmuş? Saat on bir olmuş. Bugünlük bu yayın bu kadar. iki saat olmuş zaten. Aman tanrım. Bu bölüm bitti. Yapacak bir şey yok. Bölüm bitti. Kestim. Kestim. Bölüm burada bitti. Diğer videoya geç. Başka videolara geç. Benim videolarıma bak. Bir abone ol. Bir takip et. Bir şey yap. Yap şunu ya. Görüşelim.